Gülfem'e çok üzülüyorum biliyor musun? Ömer'e karşı olan duygularını bastıramayacak.
Üzülme Cihan, bastırmaması daha iyi.
O zaman Gülru için üzüleceğim. Çünkü o bastırmak zorunda.
Gülru'ya senden ne sakladığını sormayacak mısın Cihan? Ha?
Sormayacağım. İstemiyorum. S- saklanmadın. Y- yüzleşmekten korktun diyeceksin biliyorum ama ben gerçekten hazır hissetmiyorum kendimi.
Saat dokuz.
Dok- dokuz. S- saat on birde geldik zaten. Ne, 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 ne dokuzu?
Çaktırma ve koşu bandından sakın düşme ha, tamam mı? Şimdi solundaki kızlara bak.
K- komik mi görünüyorum ben yine?
Hayır canım, ne alakası var? Çok iyi görünüyorsun, o yüzden bakıyorlar.
Sa- sa- saçma. Saçma.
Neden saçma olsun? Sen genç ve yakışıklı bir adamsın.
Merhaba.
Baba nasılsın, iyi misin?
Hayırdır Ömer? Bir abin olduğunu hatırladın ha?
Şevket, biraz işlerim vardı bu ara, gelemedim. Sana biraz eşya getirdim, kitap filan. Biraz da para bıraktım.
Allah razı olsun. Sen abini hep hatırlarsın zaten ha?
İyi misin? Biraz zayıflamışsın.
Ya yürü git Ömer. Küfrettireceksin şimdi beni, burada bıraktınız böyle bir başıma zaten. Burada yalnızlıktan çıldıracağım günü bekliyorsunuz hepiniz değil mi?
Şevket, avukatınla zaten her zaman görüşüyorum. Temize gideceğiz biliyorsun.
Lütfen moralini yüksek tut.
Ve biraz düşün. Buraya nasıl düştün biraz düşün. Etrafındaki insanları da suçlayıp durma artık, yeter.
Ya bana ders vermeyi bıraksana sen ya. Ya ben seninle niye uğraşıyorum ki? Ha? Annem bile unuttu beni. Utanıyor değil mi? İki gündür telefonları da kapalı. Oğlum nasıl diye hiç arayıp sormuyor bile beni.
Annem biraz rahatsız.
Ne oldu? Bahar nezlesi mi oldu?
Bir ameliyat geçirdi.
Nasıl? Ş- e, durumu nasıl peki şimdi? İyi mi?
İ- iyi olacak, iyi olacak. İyi olacak. Kalbine pil takıldı.
Yapma be. Annem ya. Annem Allah'ım ya, annem ya.
Şevket merak etme. Onun çok iyi bir doktor arkadaşım var. Ona emanet ettim. Kısa zaman içerisinde iyi bir haber alacağımdan eminim. Merak etme. Tamam?
Tamam.
Ah yavrum. Kim bilir neler çekiyorsun.
Halide? Hayırdır? Neden böyle öksüz kediler gibi köşkün önünde duruyorsun?
Ee, ben... Ben geçiyordum, dayanamadım. Belki sizi görürüm diye.
Bak sen. Hem beni bırakıp gidiyorsun, hem de köşkün önüne beni görmeye geliyorsun.
Gülfem Hanım, ben sizi hiç bırakıp gider miyim?
Neyse neyse. Hadi gel. Madem buralara kadar gelmişsin, seninle bir kahve içelim. Hasret giderelim.
O korkunç anneyle kızı kavuşturacağım. Emin misin Gülru? Eminim. Cihan'a rağmen mi? Cihan'a rağmen. Hadi çek şunu. Çek gönder. Tamam. Acelen yok. Acelen yok.
E hadi. Ne bu böyle yabancı gibi? Münevver Hanım. Halide'nin yolu yine bizim buralara düşmüş. Siz bize birer kahve yapın. Biz biraz oturacağız. Diğer meseleyi de sizinle sonra konuşuruz.
Tabii, tabii. Hoş geldin Halide.
Hoş bulduk Münevver.
Ah, gene neler çeviriyorsun Halide. Ah, burada mısın Mesude? Kolayladınız mı müştemilatın işini?
Ay kolayladık kolayladık da vallahi öyle belim ağrıyor ki. Şu ellerim kollarım sızım sızım sızlıyor vallahi. Bu is bitirdi bizi.
Gülfem Hanım'ın misafiri var da iki kahve rica etti.
Ee Halide söyle bakalım ne yapıyorsun boş zamanlarında? Kardeşin ev işlerine bakıyor mu? Bol bol dinlenebiliyor musun?
Ne diyeyim Gülfem Hanım? Bakın, burası benim sadece işim değil. Evim, yuvamdı. İnsan evinden yuvasından uzak kalınca sıla hasretiyle dinlenebiliyor mu?
Pişmansın galiba.
Gülfem Hanım, mecbur kalmasam sizi asla bırakmazdım.
Laf kalabalığı yapma Halide. Pişman mısın değil misin onu söyle.
Neye inanıyordun? Gerçekler ortaya çıkınca babasının acısını savaşarak tutan o küçük masum kurban kızı affedeceğimi mi düşünüyordun sen? Üçünüzü de affetmeyeceğim. Benim kalbimdeki o küçük masum kız onların olduğu kadar senin de kurbanın. Onların canavarlığı kadar senin de hırsının kurbanı. Sen adına savaş dediğin bu intikam oyunun yüzünden etrafındaki herkesi kurban ettin. Beni de kurban ettin. Hayatında senden başka kimsesi olmayan o Cihan'ı kurban ettin.
Hak et o zaman. Madem bu lafları duydun, hak et. Bitsin bu iş.
Gülru.
Hoş geldin.
Ben geldim ama çok mu işim vardı?
Yo, yani öyle ite kaka defileye hazırlanıyorum, hazırlanmaya çalışıyorum işte. Sen nasılsın?
İyiyim. Spordan çıktım. Geldim öyle.
İyi yaptın. Otursana.
Şey, ben senin işin varsa hiç gel dur, durmayayım.
Yok yani öyle konsantre de olamıyorum zaten. Pek otur. Senin biraz canın mı sıkkın? Gülfem yüzünden mi?
S- sadece Gülfem yüzünden değil. Ama evet. Gülfem'e üzülüyorum.
Anlıyorum. Yani beni ne kadar zorlasa da ablan için üzülmeni anlıyorum tabii.
S- seni zorlamak ne demek?
Saldırıyor bana. Çok ağır saldırıyor. Beni o kadar zorluyor ki ben ona hak ettiği karşılığı vermekten çok korkuyorum. Ben seni üzdüğümü de biliyorum. Çok özür dilerim. Ama yani bugün...
Ver o zaman. Ver. Hak ettiği karşılığı ver. Neyse. Ben seni daha fazla meşgul etmeyeyim.
Cihan, sen iyi misin?
Neden sordun?
Sormayacak mısın bana? Yani bugün neden Gülfem'le gerildiğimizi?
Sormayacağım. Çünkü gerçekten hiç merak etmiyorum.